Köpeklerden de korkuyor bu.
Korkuyor korkuyor, ondan öyle yaptı.
Dur, dur, dur. Pisli bir yere de yat. Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, videolara da beğeni yapmayı, like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Lütfen, bu çok önemli. Ee, yedi aylık düşük yapan bir e, ineğimiz var. İlkine düşük yaptı. Birinciyi doğuracaktı. Doğuramadı. Ee, biraz da zayıfladı. Bunu meraya göndermiyorum. Özel bir bakım yapacağım buna. Ee, bunu satmayı, kesmeyi de düşünmüyorum. Yani düşük yaptı diye de şimdi bunu satmayı, kesmeyi de düşünmüyorum. Ee, bu tip hayvanları, yani birinciye gebe olan, e, doğuran hayvanların bazıları sağdırmayabiliyor. Bugün bu tip hayvanları nasıl sağacağız? Sağarken nelere dikkat edeceğiz? Ee, tepen hayvanları nasıl sağabiliriz? Bununla ilgili bir video çekeceğim. Şimdi bazı arkadaşlar işte bunun her tarafı çamurlu veya işte gübre yapışmış falan diyebilir. Şu an kış ayındayız. Yazın bunlar pek olmuyor. Bunun da nedeni e, evin altındaki küçük ahırım var biliyorsunuz benim, yirmi başlık. Orada şu an otuz tane hayvan var. Biraz sıkışıklar. O yüzden yapmış oldukları gübrelerin üzerine yatıyorlar geceleri mecburen. E, normalde otomatik kaşınma fırçası var. Görüyorsunuz üstü temiz. Oralarda da kaşınıyorlar. Sadece e, yattıkları yerler bu şekilde. Bunun hayvana bir zararı yok. Ee, daha da sıcak tutar da diyebilirim yani size. Şimdi bazı bilmeyen arkadaşlar o şekilde yorum yapabilir. Şimdi öncelikle hayvanımızı biraz temizleyelim. Ee, daha sonra bunu tepen hayvanları, e, bazıları sağdırmayabilir ilk doğumdan sonra. Tepen hayvanlara neler yapmamız gerekiyor? Nasıl alıştırmamız gerekiyor? Bununla ilgili e, size birkaç tane tüyo vereyim. Şunları önce bir temizleyelim. Biraz zor olur bunların temizlenmesi ama kolay çıkar. Bakın. Bu şekilde çıkıyor. Alttan yeni bir e, tüy zaten çıkmış. Şöyle bunları temizleyeceğiz. Gerçi e, yazın olmuyor bunlar. Yazın tertemiz oluyor ama işte kışında yirmi tanelik hayvan barınağımıza otuz tane koyduğumuz için hayvanların bu şekilde çonları diyelim gübre olabiliyor. Bunu da işte bazı arkadaşlar bunların etinden sütünden yararlanıyorsunuz, bunları niye temizlemiyorsunuz falan diyorlar. Aslında alakası da yok. Ee, biz normalde hayvanlarımıza iyi bakıyoruz. Yani bunların yemlemesini, her şeyini iyi bir şekilde yapıyoruz.
Biraz bunları temizleyelim. Daha sonra da tepen hayvanları, çünkü bu tepiyor arkadaşlar. Bu tepiyor. Tepen hayvanları nasıl sağacağız? Onunla ilgili size birkaç tane tüyo vereceğim. Acıyor mu kızım? Acımaması lazım. Bak tertemiz oldu. Gördün mü? İki dakikada tertemiz oldu. Şöyle biraz da sırtını da tarayıverelim. Gerçi sen taramışsın sırtını ama. Düştü mü senin buzağın? He? Üzülme kızım. Çok aradı buzağısını. Çok. Yani düşük yaptı. Ee, buzağı bir beş dakika falan yaşadı. Sonra öldü. Bir kalp masajı yaptım buzağıya. Bir daha canlandı. Bir üç dört dakika daha yaşadı. Ondan sonra tekrar öldü. Ee, ama bunu satmayacağım veya kesmeyeceğim. Normalde keserim ben düşük yapanları. Sürüde pek bırakmam. Bu bizim kendimize ayırmış olduğumuz hayvanlardan bir tanesi. Bunu da kesmeyeceğim. Bunu tekrar tohumlayacağım. Kızım seni anne yapana kadar uğraşacağız. Tamam mı? Ayrıca bu tip e, erken doğum yapan hayvanların, yani düşük yapan hayvanların arkadaşlar sütü az olur. Yani üç beş litre sütü olur diye sağmaz ee, bizim insanımız. O süt de orada soğur. Memede soğur gider, kaybolur gider. Ee, bu tip hayvanları da mutlaka sağın. Çünkü bunların sağdıkça sütü çoğalır. Mesela bunun ilk doğurduğu, yani düşük yaptığı zaman üç litre dört litre kadar bir sütü vardı. Şimdi bunun aşağı yukarı on bir on iki litre falan bir sütü var. Çok da güzel yani, yağlı. Hatta sağmış olduğumuz sütten bir de e, yoğurt yapalım bakalım. Yoğurdu da nasıl olacak? Hep beraber görelim. Gel. Gel. Üzüldün mü sen kızım? He? Üzüldün mü? Aslında buna bir buzağı da verebilirdim. Altına ama vermedim. Sütü de soğusun istemedim. Çünkü bizim sade benim değil, köylünün de süte ihtiyacı var. Ee, bunlar benim kendime ayırdıklarım. Yani her sene buzağlarını satarak para kazandığım hayvanlar. Bunları biz sağmıyoruz normalde. Buzağları emiyor direktmen. Ama köylü süte ihtiyacı olduğunda yoldan geçerken mesela bunları tutup tutup sağıyor. Ee, izin verdik. Hatta e, köydeki ablalarımız, yengelerimiz kendi aralarında gün tayin etmişler. Mesela şu gün ben sağayım, bugün ben sağayım diye. Gelip sağıyorlar. Sağan sütünü alıyor gidiyor. İşte benim de bunları Ee, sağıma alıştırmam gerekiyor. Birinciye doğum yapanlar bazen insanları zorlayabiliyor. Bakın halen daha içini temizliyor. Kuyruğunda çara izleri var, görüyor musunuz? İçini temizliyor hayvan. Gerçi buna şimdi özel bir yem veriyorum ben. Bir aya kadar tekrar bunu tohumlamış oluruz. Tohumlarken de bir video çekeriz. Çok güzel de bir buzağısı varmış, dişi. Simantel. Harika bir buzağısı varmış. Küçükmüş buzağısı. Çok minik bir buzağıymış ama çok tatlı bir buzağısı vardı. Değil mi kızım? Çok güzeldi değil mi buzağın? He? Çok güzeldi değil mi? Olsun. Üzülme. Yine doğurursun. Üzülme. Ben alışığım. Senede böyle on on beş tane hayvan kaybetmeye, mera hayvancılığı yapıyoruz. Kene hastalığı oluyor, atanlar oluyor, buzağı, buzağı atanlar oluyor, bilmem ne oluyor. Artık alıştım yani. Bana biraz bunlar şey gibi geliyor. Yani normal şeylermiş gibi geliyor. Eskiden çok üzülürdüm ilk başladığım zaman, böyle buzağı kaybettiğim zaman, hayvan kaybettiğim zaman. Şimdi o kadar da takmıyorum. Ee, damdan giden dama gelir diyor. Şimdi hayvanımızın temizliğini yaptık arkadaşlar. Ee, hayvanımızı sağıma geçeceğiz. Yalnız bu ee, tepiyor. Peki ne yapacağız? Nasıl sağacağız? Hemen onlarla ilgili birkaç tane tüyo vereceğim ben size. Öncelikle sağıma geçmeden önce yapılan en büyük yanlışlardan bir tanesi, hayvanların göğüslerini yıkıyoruz. Meme uçlarını bir an önce uyarıyoruz. Meme uçları açık kalıyor. Mikroplar da ee, nemli ortamda daha çok e, bakteri oluştuğu için, mikrop oluştuğu için bu meme uçlarından giriyorlar. Bu şekilde de hayvanlarımızı rahatsız ediyorlar, hasta ediyorlar. Sizin anlayacağınız dilde konuşayım. Ee, eğer ki hayvanımızın göğsünde e, pislik, tezek lekesi herhangi bir şey varsa normal bir bezle veya bunların ön daldırma, son daldırma diye pomatları satılıyor. Onlardan da alabilirsiniz. Onlardan daldırıp normal bir bezle sileceksiniz arkadaşlar. Şu şekilde göğüslerini sileceksiniz. Göğüslerini sildikten sonra sağıma başlayacağız. Bakın gördüğünüz gibi bu tepiyor. Şöyle göstereyim nasıl teptiğini size. Şimdi dur, dur kızım, dur, dur, dur. Gördüğünüz gibi sağdırmıyor.
Tepiyor. Yani bir şekilde bize bu kendini sütünü sağdırmayacak, vermeyecek. Şimdi burada yapabileceğimiz birkaç tane şey var. Birincisi, bir kişi bunun burnundan tutabilir. Burnundan tuttuğu zaman bu hareketsiz kalır. İkinci kişi bunu sağar. Ya da diğer bir kişi tam şöyle şuradan tutar. Bakın aşağıya doğru çöktü, gördünüz mü? Yine kımıldayamaz, yine sağabilir. Bu ikincisi. Bakın bırakıyorum. Şimdi tekrar yapayım. Tam şuradan bakın. Yaptığım zaman hayvan aşağıya doğru beli çöktü. Bakın şöyle birisi tutacak, birisi sağacak. Bu şekilde de kımıldayamaz. Birincisi burnundan tuttuğu zaman yine kımıldayamaz. Ama en pratiğini söylüyorum size. Bunlar için iki kişi lazım. Tekmelik. Şu şekilde tekmelikler satılıyor. Bu tekmeliklerden alacaksınız. Bakın bunların ayar yerleri var. bir, iki, üç, dört, beş tane burada delikleri var. İneğin cüssesine göre buralardan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da kasıktan, bakın şuradan kasıktan, görüyor musunuz? Şu kasıktan kuyruk sokumuna bırakıyorsunuz. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi kuyruk sokumuna bırakıyorsunuz. Mesela bu biraz dar. E şey bol bu biraz. Biraz daha darlaştırabilirim ben bunu. Tekrar göstereyim. Kasıktan, bakın tam şuradan kuyruk sokumuna doğru bırakıyorsunuz. Tekme atmaya çalıştığında engellemiş oluyor. Tekmeyi atamıyor arkadaşlar. Çok basit. Şu aparat elli liraya, yüz liraya, yetmiş beş liraya her yerde satılıyor. Bu aparattan mutlaka inekleriniz tepsin veya tepmesin. Birinciye gebe düveler aldınız, ne olacağı belli değil. Kara kutu. Tepecek mi tepmeyecek mi belli değil. Mutlaka şundan bir tane alıp şeye koymanız lazım. Ahırınıza koymanız lazım. Bakın yürüyemiyor bu şekilde de. Çünkü acıtıyor hamle yaptığı zaman. Peki ne zamana kadar? on beş yirmi gün boyunca bu şekilde bu ineği sağdığınızda yirmi gün sonra bu aparatın burada olduğunu hissedecek bu her zaman. Yani ömrü hayatı boyunca sürekli burada olduğunu hissedecek ve artık tepme huyundan vazgeçecek. Yani yavaş yavaş tepmeyecek. on beş yirmi gün sonra bu hayvanı bu aparat olmadan tekrar sağalım, tekrar gösterelim size. Şu tekmelik çok pahalı bir şey değil. Bunu her yerden alıp edinebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hayvanımıza tekmeliğimizi takalım. Önüne yemini koyalım. O yemle oyalanırken biz de sütümüzü sağalım. Evet arkadaşlar, tekmeliğimizi takalım. Hayvanımızı sağmaya başlayalım. Kasıktan kuyruk sokumuna doğru şu şekilde bırakıyoruz. Hemen altımıza oturacak bir şey alıyoruz. Eğer hareket etmeye çalışırsa da kızacağız biraz.
Şimdi sağarken de şuna dikkat edelim. Şöyle memeyi yaklaştır. Bazı memeler çok güzel. Bakın kalem gibi büyük. Bazı memeler de küçük. Görüyor musunuz? Şimdi elle sağım yapan arkadaşlar şu küçük memeleri sağmakta zorlanıyorlar. Onun da hemen pratiğini söyleyeceğim size. Sütü sağarken bakın tepemedi, gördünüz mü? Tepmeye çalıştı ama tepemedi. Sütü sağarken tam şu boğum yerinden, memenin boğum yerinden. Burayı yakınlaştıralım. Memenin boğum yerinden tutuyoruz. Gösteriyor musun? Memenin boğum yerinden tutuyoruz. Sanki bir keman çalar gibi elimizi hareket ettiriyoruz. Şu şekilde bakın. Bakın. Şöyle çekmiyoruz. Küçük memeler varsa çekebiliriz. Yani minik memeleri, elimize, avucumuza sığmayan memeleri. Bakın. Gördünüz mü? Ee, baş parmağımla işaret parmağım burada sabit kalıyor. Bakın tam şurada. Diğer parmaklarım hareket ediyor. Bakın. Çok kolay. Şimdi sütünü daha vermedi, bırakmadı. Sütünü bırakacak. Birazdan bıraktığı zaman daha kolay sağabilecek. Bakın parmaklarımı görüyor musunuz? Şu dört tane parmağa iyi bakın arkadaşlar. Üç parmağa iyi bakın. Bakın. Bu üç tane parmak sıkıyor bunu. Baş parmağımla işaret parmağım sabit. Tam şu koncunda, yani ee, meme koncunda şurada sabit kalıyor. Bakın şuradan sütü getiriyor. Bu iki parmak. Şu üç parmak da aşağıya doğru bunu sağıyor. Şimdi diğer memeleri de yoklayalım yavaş yavaş. Sütünü bıraksın. Aynı şekilde bunu da öyle sağıyoruz. Bakın tepmeye çalıştı, tepemedi. Gördünüz mü? Ver. Yakınlaştır. Şimdi şu şekilde bir de küçük memeler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Elle sağan arkadaşlar için makinede fark etmez bu. Bunları da şu şekilde tutuyoruz. Baş parmak ve işaret parmağıyla aşağıya doğru çekiyoruz. Bakın meme boğumundan tutuyoruz. Aşağıya doğru yavaş bir şekilde çekiyoruz. Canını acıtmayacak şekilde. Şöyle yavaş bir şekilde çekiyoruz. Tüm memeleri yokluyoruz önce bir. Çünkü sütünü bırakması lazım. Ee, biz ne kadar sağarsak sağalım. E, mutlaka göğsünde süt bırakacaktır buzağısı için. Gerçi buzağısı olmadığını herhalde idrak etmiştir ama yine de bırakır yani hayvan. Evet. Bütün memeleri yokladık. Şimdi normal bir şekilde sağımıza başladık.
Sütü de maşallah yağlı. Onu da göstereceğim size şimdi. Mera hayvanı bu. Mera'da güzel sütü yağlı oluyor. Şu yemini düzeltelim. Arada bir sağmış olduğumuz sütü de dökülmesin diye şöyle ayrı bir kaba dökeceğiz. Maşallah çok yağlı sütü. Gerçi bu köpekler buna rahat vermeyecek. Şu sütü biraz yüksek bir yere koyalım, dur. Biz sağım yaparken köpeklerimizi de görüyorsunuz. Maşallah büyüyorlar. Canavar gibi oldular maşallah. Arka memeleri şöyle çekerek yapabiliriz arkadaşlar. Bu arada maşallah demeyi unutmayın. Maşallah deyin de nazar değmesin. Yarın kafamızı gözümüzü kırmasın bu hayvan bizi sağım yaparken. Genelde benim hayvanlara çok nazar değiyor. Hatta bu hayvanı da çekmiştim ırmaktan geçerken. Ee, yedi yedi buçuk aylık gebe demiştim. Bir sonraki günde buzağı attı. Yani genelde ne zaman kendi hayvanlarımla alakalı bir çekim yapsam mutlaka bir buzağı ya da bir inek mutlaka gidiyor yani. Şimdi bu şekilde düşük yapan hayvanlarınız olursa mutlaka sütünü soğutmayın. Sütünü sağın. iki litre, üç litre, dört litre de gelse mutlaka sağmaya devam edin. Sabah akşam sütü yavaş yavaş çoğalmaya başlar arkadaşlar. Tamam, bunun buzağısı e, düşük yaptı. Buzağdan kazancımız yok ama e, şu an on bir on iki litre falan bir süt veriyor. Bunu da perakende süt satan arkadaşların elinde olsa bu süt beş liradan satsalar e, günlük elli lira gibi bir kazançları olacak. Tabi bu zamanında doğum yapsaydı on yedi on sekiz litreye kadar sütü olurdu bunun. Biraz daha yüksek olurdu. Ee, bunu da üç yüz beş güne, üç yüz güne vurduğumuzda, yani bir sağmal laktasyona vurduğumuzda on litrelik bir süt on beş bin lira gibi para yapar. Ha, bizde mera var. Çok fazla yem yedirmiyoruz. Ee, belki beş bin liralık bir masraf olur. on bin lirası bize kar kalır. Ama ben süt de satmıyorum. Süt satanlar için bunu söylüyorum. Ee, yani perakende satmıyorum. Toptan Holsteinlerimin olduğu bir yer var. Holstein sütü satıyorum toptan. Geçen gün de e, size videosunu çekmiştim. Süt hayvancılığı videosu.
E, bir de buzağısı olmuş olsaydı bunun e, bir dört beş bin lirada buzağı kazancımız olacaktı. dört beş aylıkken sattığımızda simental buzağısını bir dört beş bin lirada bir buzağı kazancımız olacaktı. Yani aşağı yukarı bir hayvandan e, dokuz on bin lira gibi senelik e, bir para kazanmış olacaktık. on tane hayvanda da bu yüz bin lira gibi bir para yapar. Bu da güzel bir para. iki bin beş yüze, iki bin sekiz yüz, üç bin liraya ee, başkasının yanında çalışıp onları zengin etmektense bu şekilde kendi işinizi yapmanızı size tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi bu şekilde sağdırmayan hayvanlarınız varsa mesela bunun gibi sağdırmıyor gördünüz. Ee, bu böyle basit bir aparat var, tekmelik. Bu tekmeliği mutlaka alın. Bunun gerçi uçlarında plastikler var hayvana zarar vermesin diye. Bu çok eski. Benim on sene önce kullanmış olduğum tekmeliklerden bir tanesi bu. Onlar gitmiş. Ee, bu tekmeliklerden almanızı tavsiye ederim. Eğer ki bundan bulamıyorsanız mutlaka iki kişi sağmalısınız. Sağıma katılmalısınız. Birinizin burnundan tutması gerekiyor hayvanın. Şu şekilde hayvanın burnundan tuttuğunuz zaman hayvan hareketsiz kalır. Çok fazla kımıldayamaz. Tekme falan atamaz. Şöyle burnundan sıkıca tutacaksınız. Mesela iğne yaparken, ee, ilaç enjekte ederken de bu şekilde eğer ki e, kafa kilit sistemi yoksa ahırınızda bu şekilde mutlaka birisini tutup hareketsiz bir şekilde bekletmesi lazım hayvanı. Diğerinin de e, ilaç enjektesini uygulamasını yapması gerekiyor. Bunu do, e, sağımda da kullanabiliyoruz. Yani şu taktiği sağımda da kullanabiliyoruz. Bu şekilde burnundan tutup hareketsiz bırakabilirsiniz. E, tekmelik kullanabilirsiniz veya bir tanesi eğer benim elim yorulmaz diyen varsa şu şekilde bastırarak tutarsa yine hareketsiz kalır, tepemez. Bu şekilde de sağımlarını yapabilirsiniz. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Ee, önümüzdeki günlerde yine güzel videolarla görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bu arada videolarıma beğeni yapmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Türkiye'de tarım ve hayvancılıkta ezber bozan adam Cengiz Çaylı takip etmeye devam edin.